Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere blockchain tabanlı AVİATOR oyunundan bahsedeceğim. Bu oyunu tamamen anonim bir şekilde kripto paralarınızla oynayabilir ve kazançlarınızı katlayabilirsiniz. AVİATOR oyununda bildiğiniz üzere bir bahis miktarı koyup çarpanın yükselmesini bekliyoruz ve vazgeç dediğimizde veya bir sınır oluşturduğumuzda bu çarpana ulaştığında bakiyemiz ana hesabımıza ekleniyor. Bugün sizlere güvenilir bir cüzdan üzerinden bu oyunu nasıl oynayabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Destek için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalı beklerim. İyi seyirler, bol kazançlar. Blockchain tabanlı AVİATOR oyununu oynamak için öncelikle bir FaucetPay hesabına ihtiyacınız var. Videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bir FaucetPay hesabı oluşturmanız için kayıt linki bırakacağım. Linke tıkladığınızda böyle bir alan karşınıza gelecek. Hemen Sign Up diyerek kendimize bir hesap oluşturacağız. Kullanıcı adı bölümüne insanların oyun içerisinde sizin isminizi görmesi için arkadaşlar bir kullanıcı ismi belirleyin. Mail adresi, mail tekrarı, şifre, şifre tekrarı, şartları kabul ediyorum diyerek e, robot olmadığınızı burada ispatlayın ve kayıt butonuna basın. Bu kadar. Kendinize bir hesap açmış olacaksınız. Mail onayını gerçekleştirdikten sonra hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol üstte görmüş olduğunuz gibi bir karakter bölüm var arkadaşlar. Buradan account ayarları bölümünden kendinize iki F A doğrulama kodu oluşturabilirsiniz. Bu sayede hesabınızı tamamen güvenilir bir şekilde tutabilirsiniz. Altta görmüş olduğunuz gibi karanlık mod aktif. İsterseniz buradan karanlık moda geçebilirsiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Benim gözlerim bu şekilde daha rahat ediyor açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. Sonrasında tabii ki oyun oynamak için bir miktar cüzdana para göndermeniz gerekiyor. Bu bir kripto para cüzdanı arkadaşlar. Bu cüzdana on üç farklı kripto para gönderim yapabilirsiniz. Ama benim tercihim Litecoin, Tron, Dashcoin veya B N B gibi e, kripto paralar gönderebilirsiniz. Bunun için deposit bölümüne geliyorsunuz. Ve burada cüzdan adresleriniz mevcut. Mesela Litecoin göndereceksiniz. Bunun üstüne tıkladığınızda cüzdanınız direkt olarak kaydediliyor. Bunun üstüne tıklayın, cüzdanınızı kaydedin ve bu cüzdana göndermiş olduğunuz Litecoin'ler FaucetPay hesabınıza geliyor. Şu şekilde göstereyim. Kopyalandı diyor. Bu cüzdana göndermiş olduğunuz coin'ler direkt olarak FaucetPay hesabınıza gelecek. Tabi istediğiniz kripto para ile yatırım yapabilirsiniz buraya. Yatırmış olduğunuz kripto paraları başka kripto paraya çevirerek de oynayabilirsiniz. Trade bölümünden coin swap diyerek arkadaşlar kripto paralarınızı başka bir coin'e çevirebilirsiniz. Mesela benim şu an altı bin Satoshi'lik Bitcoin'im var. Bunu Digibyte'e dönüştüreceğim. Dönüştür dediğimde direkt olarak Satoshi'lerim Digibyte'e dönüşmüş olacak görmüş olduğunuz gibi. Çekim yaparken de Withdraw bölümünden çekim yapıyorsunuz ama tabii ki link bölümüne öncelikle cüzdan adresinizi eklemeniz gerekiyor. Sonra da buradan çekim yaparken seçiyorsunuz. Bu kadar basit. Çekim de yapmak için buradan kendi cüzdan adresinizi ekleyebilirsiniz. Oyun bölümü burada arkadaşlar. beş farklı oyunumuz var. Dice, Crisis, Limbo, Roulette ve Plinko gibi oyunlar var. Burada e, bizim aviatörümüz Crashes oyunu arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi çarpanımız burada mevcut ve birçok oyuncu da burada yine bu oyunu oynuyor.
Oynamak için buradan kripto paramızı seçiyoruz. Ne kadarlık bir bahis yapacağız onu seçiyoruz. Kaç x'te patlasın? İsterseniz buraya yüz yapın ve oyun içerisinde kendiniz belirleyin. Kaç e, bölümde çıkmak istediğiniz. Mesela bir gigabaytlık bir oyun oynayacağım. Şu an beş saniye içinde oyununu oyna diyor. Ben oyuna katıldım. Görmüş olduğunuz gibi birçok arkadaş buradan oyun oynuyor. Cash out dediğimde direkt olarak e, oyundan çıkmış oluyorum ve kazancım hesabıma ekleniyor arkadaşlar. Tabi buraya çarpanı da ekleyebilirsiniz. bir nokta ikide çık diyebilirsiniz. Kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Oto oyna bölümü de var. Burayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada da sürekli bütün oyunlara katılıyor. Bu e, sistemin en güzel yanı her gün bir rank ödülü var arkadaşlar. Burada rank koşusu bölümüne girdiğinizde yirmi dört saatte bir ilk ona ödüller veriyor. Bu ilk ona girmek için de sürekli bu oyunlardan oynamanız gerekiyor. Bu beş oyunda yapmış olduğunuz hacimin tamamı bu rank liste sergileniyor. Mesela şöyle bakalım. Emin üç yüz üç kullanıcı isimli bir arkadaş sıfır nokta bir Bitcoin'lik bir hacim yapmış gün içerisinde. Bu arkadaşımız dün ikinci olmuştu ve üç yüz yetmiş beş dolar değerinde ödül kazanmıştı. Günlük olarak bu sıfırlanıyor. Eğer e, burada liste girerseniz arkadaşlar dediğim gibi bu ödülleri kazanabiliyorsunuz. Evet, bir nokta ikide kapat diyelim ve girelim. Evet, benim kullanıcı ismim Bayram kırk sekiz, görmüş olduğunuz gibi bir nokta ikide bir gigabaytlık bahis yaptım. sıfır nokta ikilik kazancım oldu. Bu şekilde Aviator oyununu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sistem içerisinde Crashes olarak geçiyor. Herhangi bir kimlik onayı yapmanıza gerek yok. Sadece mail adresinizde kayıt oluşturup kendinize bir cüzdan oluşturuyorsunuz ve bu oyunlara katılabiliyorsunuz. Çekim ve yatırım işlemi yapabilirsiniz. üç yıldır kullanıyorum bu sistemi. Gerçekten güzel bir cüzdan olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.